Başlarken bu işe ne düşündünüz?
Şey mi?
Oyunculuğu.
Oyunculuğu ama. Oyunculuk. Ben evet işletme okuyordum. Kapadokya'daydım. 4 yıl okudum. Orada kaldım. Sonra okul uzadı hep. Birinci sınıftan itibaren uzatmaya başladım. Orada da birçok işle uğraştım. Hep çalıştım ben okurken. Orada öyle imkan da var. Kış turizmi diye bir şey var. Sonra işte bir şey yapman gerekiyor. Döneceksin. Sonra arkadaşlarım gitmeye başladı okuldan. 4+1 oldum. Ben de döndüm İstanbul'a tekrar. Dönünce bir şey yapmam gerekiyor. Okulda bitirmem gerekiyor. O zaman ben dedim bir okul daha okuyayım. İki okulu aynı anda bitireyim. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bir de yani ne yapacaksın? Oyunculuk yapayım dedim. Orada ya
Peki yeteneğinin olduğunun içten içe farkında mısın yani çocukken falan?
Evet, oyuncu nasıl yani? Mesela birinin hayranı mıydınız? Neydi? Evet.
aslında Uğur Yücel, Uğur abinin durumu var. Çünkü o şey yazı tura çekiyordu o ben öğrenciyken orada.
Ha.
Ben tabii yıllanmış bir öğrenciyken yazı tura çekiyordu. Okula gelmişlerdi. Asker olabilecek çocuklar arıyorlar. Hani asker oynayabilecek. Figürasyon, yardımcı oyuncu arıyorlar. Geldiler bana, birisi bana teklif etti, dedi oynar mısın? Gelirim dedim. Uğur Yücel'i sevdiğim için ama yani. Yoksa biliyorum ben figürasyonda neler yapıldığını, çok uzun zaman geçirildiğini falan bildiğim için.
Evet.
Bir de asker arıyorlar. Tamam dedim. Yani uzun olabileceğini düşünmüştüm zaten. Ama Uğur Yücel deyince gittim, bir hafta orada beraberdik. Yani bir hafta. Onun sahnelerinde oynadım. Orada hani bir cümlede lafım vardı. Sonra ama filmde yok o. <laughs> Lafım vardı.
<laughs> Kurguda gitmiş. <laughs>
Yani Uğur Yücel bir de kendi çekti onu. Onu kendi çekti.
Ha.
Sonra onu çekti. Çok da güzel oldu falan dedi bana.
Ha, seni fark etti, bir anladı yani, değil mi?
Herhalde fark etti, bir anladı. Öyle oldu. Herhalde çok da film izlerdim ben. Severdim yani. Orada tiyatro kulübü falan da vardı. Oralarda da katılmıştım. Ben dedim oyunculuk yapayım. Ama dedim okumak gerek herhalde bunu. <laughs> Dedim madem bunu bitireceğim aynı anda okuyayım. Gittim burada sınavlara gittim.
Nerede okumuştun?
Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde okudum.
Çok güzel.
Hocama selam olsun.
Sonra Uğur Yücel'le karşılaştınız mı bir daha?
Uğur Yücel'le bir daha
Bırakın karşılaşma, oynadım diyor musunuz?
oynamadık. Yok, hiç karşılaşmadık.
<laughs> Karşılaşmadınız da.
Karşılaşmadık. Gördüm bir iki kere ama karşılaşmadık hiç yani.
Yeteneği ilk o keşfetmiş.
Ha.
Oynamadım yok. Ama ilk filmim o yani. Yazı Tura.
Wow.
Bacağım görünüyor.
<laughs> Ama set tecrübesini aldığın bir yer olmuş yani.
Filmde. Yaralandım çünkü.
Set ortamını ilk gördüğün bir yer olmuş.
Tabii bir hafta ve çok zor bir ortamdı. Yani buraya kadar kar, 2 metre kar. Tipi yağıyor. Orada çekiyoruz.
Şimdi <clears throat> bu tarz ya Müjdat Gezen olsun, başka yer olsun girenler herkes sizin gibi olmuyor. Peki ilk tamam Diren sen iyi bir oyuncu olacaksın ya da oyuncu olacaksın diyen hoca ya da kim oldu? Yani ilk adım Ne zaman oldu?
Yok, ben hepsi kendim karar verdim. Ben yani dinlemedim onu. Okula gittikten sonra okula girdim. Okulda sahne oynamaya başlıyorsun ya hemen.
Evet.
Hemen önüne Shakespeare'i falan dayıyorlar. Ne olduğunu şaşırıyorsun sanki. <clears throat> Böyle ben Picasso olarak gelmedim ki oraya yani bir anda Shakespeare'i bana dayıyorsun.
Bizim kültürümüzde olan bir şeymiş gibi. <laughs>
Bir öğreneceğiz.
Hemen hemen ya haftaya sahne oyna diyorlar. Biz öyle. <laughs> Ondan sonra sahne oynamaya başlayınca ben dedim tamam ben bu işi yaparım. Ondan sonra hiç kimsenin zaten bir şey demesine gerek yok.
Aa, süper.
Dedim yani sahneye oynuyorum. Baktım oynuyorum yani. Oynayabiliyorum. Bir şey bulabiliyorum, üretebiliyorum.
İlk proje neydi?
Efendim?
İlk proje neydi?
İlk benim de Karadayı'ydı.
Aa, aa.
Dizi Karadayı'ydı, evet. Dizi Karadayı'da oynadım ben ilk. 3 sezondu o ama ben bir sezon.
2009'da başlamışsınız galiba, değil mi?
Ondan önce bölüm oyunculuğu yaptım okuldayken ama okul bittikten sonra ilk benim yani devamlı oynadığım rol Karadayı'da bir roldü. Karadayı'yla başladık. Öyle televizyona girdik. Ondan sonra baktım ki setler çok uzun. Ah ne yaptım ben dedim. <laughs> Çok uzun çünkü setler. Neyse her zaman uzun.
Şu anda memnunsunuz ama değil mi?
Memnunum, memnunum. Ben işimizden memnunum yani.
Süper.
Gayet iyi gidiyor. Selam olsun. 2-3 gündür çalışmıyorum ben. <laughs> Bizim filmin tanıtımı için falan filan sağ olsunlar izin verdiler. Onlara selam olsun. Rahat rahat geziyorum. Sakalımı da uzattım.
Büşra bana mı öyle geliyor? Sanki şey böyle geçerken oyuncu oldum. Oyuncu olmaya çok iyi oldum. Devam ediyorum. Bakalım ileride belki başka bir şey olurum gibi konuşmuyor mu? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Yani çok farklı.
Yani hayat bizi nereye...
İlk defa böyle ben yıllardır bu işi o kadar rahatsın ki yani sen bizim mahalleden bilmem abi gibisin yani, süper.
Eyvallah. Evet yani ben yaptığımız işi çok da büyütmüyorum. Hiçbir şeyi ben daha önce de söylemiştim. İş olarak kabul etmiyorum. Yani çok kısa bir süre buradayız. Tabii para kazanman gerekiyor. Para kazanmak için de sen en yapabildiğin ve en zevk aldığın alanı tercih edersen güzel. Bizimki de performans, evet yani.
Mutlu mutlu oluyorsun yani. Hayat gerçekten daha
Oyun oynuyorsun. Çocukken oyun oynamıyor muyduk? Biz hep oyun oynuyoruz hala. Spor gibi yani. Hala hep çok şanslılar. 35-40 yaşında hala, tabii sporda belli bir süre sonra bitiyor o iş. Hala oynayabilenler çok şanslılar.
Aileniz nasıl yorumluyor bu durumu? Biz Kapadokya'sının üniversite oku diye sen oradan oyuncu çıktın.
Evet, ailem yok, hiç problem yaşamadık.
Memnun herkes. Çok.
Tabii kendi endişelenmiş olabilirler ya da kızmış olabilirler ama bana yansıtmadılar yani.
<laughs>
Ben onlarla problem yaşamadım.
Şu anda Ovacık'a girdiğinizde star olarak karşılanıyor musunuz? Yol kenarında girerken daha <laughs>
Tabii Ovacık ya müthiş, hepimizi acayip ağırladılar. Çok güzel ağırladılar. Çok zevkli insanlar, çok güzel insanlar. Yani sadece hani ilgi olarak değil, ilgi göstermek anlamında söylemiyorum. Dost ve can görünüyorlardı.
Anadolu insanı zaten çok farklıdır o konuda her zaman.
Çok çok iyiydi. Yani çok memnunduk.
Harika.
Güzel bir ay geçirdik.
Diren Bey böyle konuşuyor ama çok da iyi projelerde yer aldı.
Evet. Diyorum ya ikisinin ortak tarafı öyle.
Tabii oynadık. Evet.
Oyunculuk konusunda karakter açık.
Büşra'cığım çok daha tecrübeli benden sinemada. Çok daha tecrübeli, çok çok güzel işleri var.
Ben dün notları okurken bir başka şeyden <laughs> şaşırdım. İlk kez böyle bir şey. Belki sen bile ilk defa duyacaksın Diren'le ilgili.
Öğrencilik döneminde Alaska'da 5,5 ay balık ayıkladı.
Kaldım.
Ay bu hikayeyi biliyorum. Çok güzel.
Biliyor musunuz?
Bayılıyorum hem de bu hikayeye.
Ben bu hikayeyi dinlemek istiyorum.
<laughs> Aa,
Alaska, balık. Bir de oraya nasıl gittiniz? <laughs> Alaska'yı nereden buldunuz?
Şeyde
5,5 ay nasıl orada yaşadınız?
Kapadokya'dayken işte Work and Travel diye bir program vardı. Öğrenci programı.
Evet, Work and Travel.
Onunla Alaska'ya gittim.
Genelde herkes Amerika'ya gidiyor. İnsan, sen Alaska'yı seçtin. Niye?
Alaska'yı tercih ettim. Parası güzeldi.
<laughs>
<laughs> Parası güzeldi. Yani başka yerlerde de para kazanabiliyorsun ama Alaska'daki güzel.
tabii şartlar zor olunca para da fazlalaşıyor.
Tabii burada yükseliyor.
Dedim ki madem gidiyoruz o kadar. Ben bir de uçaktan o zaman daha çok korkardım. Şimdi korkmuyorum, biniyorum çok fazla ama gene bir hani biraz normalin dışına çıkıyorum. O dönem çok korkardım. O kadar yol gideceksem dedim para kazanayım döneyim yani. Gittim 5,5 ay kaldım. Çok zevkliydi, çok eğlenceliydi, çok büyük bir tecrübeydi. Orada çok çok büyük bir tecrübeydi.
Peki onun yazına mı denk geldiniz, kışına?
Yazın tabii.
Yazına denk geldiniz ama orası yine fark etmez. Kaç dereceydi?
Çok güneyiydi, çok güney bir bölgeydi.
Ha.
Ona rağmen yok daha biraz şeyde ada.
Kanada'ya yakın mı alan bölge? Grönland'a. Ada, ha, okey.
Wrangell diye bir yer. Çok değişik bir tecrübeydi. Çok çok uzun sürdü.
2001 miydi?
2001-2002 falan.
Peki İngilizce?
2001-2002 falan. İngilizcem yani fena değildi okulda biz hazırlıkla okuduk.
Güzel.
Fena değildi ama çok iyi bir İngilizcem yoktu ama fena değildi.
Olsun.
Onu idare edebildim.
Orada gelişmiştir ama değil mi?
Oradayken fena değildi de sonra dönünce bir gene geriledim. <laughs> Dönünce çok geriledim yani. Hani yıllar geçti bir de. Çok geriledim tabii.
Ama o geri gelir.
Kullanmadım. Geri gelir evet, biraz üzerine düşersem olur.
Bir daha böyle bir baksan geri gelir.
Ama yani balık temizledim orada. 5,5 ay. Çok zevkli, çok eğlenceliydi. Günde yaklaşık 15-16 saat çalışıyordum. 15-16 saat yakın.
Ciddi bir para kazandın.
Ciddi bir para kazandım. Bir öğrenci için çok iyi bir para kazandım döndüğümde.
Sonra döndün, yedin mi o parayı, ezdin mi?
Yani yedim tabii, ezmez miyim? Ezdim ama <laughs> biraz eve verdim. Okulu uzatmıştım ya. Böyle bir vicdan azabı. İşte biraz eve herkese dağıttım. Kendime de biraz.
İyi yaptın, iyi yaptın.
<laughs>
Allah bereket versin.
Dolu dolu yaşamışsınız öğrenciliği.
Öğrenci evet. Ondan bir yaz önce miydi ya da bir yaz sonra da Londra'ya gittim. Restoranda çalıştım. Bir Kıbrıslı bir abimin restoranında çalıştım. Yani
Global bir insan.
Niyazi'de değil, değil mi?
orada tanıdım. O yok değil. Ali Babs <laughs> diye bir restoranda çalıştım. 5 ayda orada kaldım.
Kaç, pardon, yıl diyeceğim, öğrencilik geçti. Kaç yıl?
Ben 4 yıl zaten Kapadokya'da bir fiil okudum.
8 yıl mı? Evet. Sonra?
Sonra üstüne 2 yıl hem konservatuvar hem orada kalan derslerime döndüm.
Kapadokya'nın devamı. <laughs>
6 yıl.
Sınavlara gittim 6. 2 yıl daha işte konservatuvar'a <laughs> devam ettim. 1,5 yıl falan.
Ha, 8 oldu.
8 yıl.
7,5-8 yıl oldu evet. İnşallah şimdi de hukuk okumayı düşünüyorum.
<chuckles> Doktor
Bu sene sınava gireceğim.
Ciddi mi?
olurmuşsunuz.
<laughs> Hukuk okumak istiyorum gerçekten.
<chuckles>
Gerçekten mi?
Gerçekten istiyorum evet. Ama daha bir sene oldu isteyeli. <laughs>
<laughs> Biraz zaman geçmesi lazım diyorsun.
Henüz başaramadım yani. Demek daha o kadar içselleştirmemişim durumu.
Aa, yalnız inanılmaz tecrübeler, inanılmaz bir yol haritası ve İnsan kendi direni çok iyi yetiştirmişsiniz.
Ya orada en az ülkeye giden insan bendim biliyor musunuz? O tabii orada bir sürü böyle bir programda gelen çocuk oluyor. İspanyol oluyor, ne bileyim ben, Koreli oluyor, Rus oluyor, Amerikalı zaten var. Bunların hepsine baktığımda en az gezen benim dünyayı. Bizim çocuklara da söylüyorum o yüzden, üniversite öğrencilerine. Yani gidin, gidin yani yazın çalışmayı orada deneyin. Yani gidin bir yerde
Değil mi? Tamam.
Evet.
çalışın, iş bulursunuz.
Kesinlikle.
Bulmama ihtimaliniz yok.
Çok büyük bir deneyim.
Ya bir öğrenciysen sen, çünkü sen vasıflı bir elemansın. Yani gidin çalışın, dönün memleketinize.
Doğru.
Aynen. Ya burs programları da var. Ben de lisedeyken aynı yıllarda burs programıyla şeye gitmiştim. Amerika'ya gidip ve Amerika'nın şey böyle küçük bir kasabasına, hani gerçek böyle şey Amerika Amerika yani o kovboyların falan olduğu bir yerdeydim.
Kovboy kazan.
Arkansas'taydım.
Ha, tam yerindeymişsin Arkansas'ta.
Gerçekten öyleydi. Yani çalışma programı olabilir, okul işte değişim programları olabilir, burs programları olabilir.
Bir sürü yöntem var.
İnanılmaz yani o yaşlarda o dünya görgüsüne,
Acayip var.
Vizyon, vizyon.
Tabii.
Ya
vizyonuna sahip olmanın insana kattığı çok çok fazla şey var.
bir de cesur zamanların, güzel zamanların yani.
Evet, müthiş bir şey yani.
O zaman yapmayı, cesur zamanların.
Daha rahat da oluyorsun, iş hayatına atılmamış oluyorsun.
Evet, sorumluluğun yok.
Evet.
Öğrencisin yani. Tek sorumluluğun öğrenci olmak
Evet.
Sonrasında seni kısıtlayan şeyler olabiliyor ki ben hani bazen diyorum bir sene işinize ara verin, çok daha iyi döneceksiniz.
diyelim.
Kendinizi geliştirecek bir sistem, program, bir durun, kendinizi upgrade edeceksiniz.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Kendinizi yenileyerek daha güzel işler yapacaksınız. Bazen böyle durmalar, dinlenmeler iyi olabiliyor.
Doğru.
Kesin.
Takıntılarınız yüzünden evden çıkamıyormuşsunuz.
Yok o kadar değil ya, öyle bir şey yok. Çok...
<laughs> Konu hep büyüyor değil mi? Bir ufak bir şeymiş gibi sonra
Evet, yok o kadar değil o yani.
Gittikçe büyüyecek.
programlarca.
Hani eskiden oluyordu, şimdi de oluyor ama öyle ufak tefek yani. Hani işte şunları bazen şöyle yapmak zorunda kalabiliyorum bu.
Bir yere iki elinizle dokunmak istiyormuşsunuz galiba, değil mi?
Yani kavramak istiyorum tam böyle ve
Ama bu direne özgü bir şey değil. Bu çok yaygın bir şey
Var var, çok var.
yaygın, yaygın, evet yaygın.
yani. Çocukken bende de vardı, yendim.
Yaygın, yani yeniyorsun zaman zaman.
Aynen.
İşte şey ışığı falan kapatınca ona bir daha değmek istiyorsun falan, böyle şeyler oluyor. Ama öyle hayatıma yansıyacak kadar bir problem değil tabii canım.
Hayatı mahvedecek yansıyacak.
Zorlaştırmıyor mu peki?
Yok hiç öyle bir yani zorluk yok yani. Gülüyorum, geçiyorum o duruma. Gene delirdin diyorum kendi kendime. Dur sakin ol. Bir şey yok yani. Hani zorlaştırmıyor benim hayatım.
Peki isminiz hayatınıza etkili mi? Direniyor musunuz her şeye?
İsmi yani dirençli bir insanım. Dirençli bir insanım. Acı eşiğim yüksek ama yani bilmem hiç öyle düşünmüyorum. Yani hani ismimi seviyorum. Ve benim ismim çok zor anlaşılırdı eskiden. Hep, efendim merhaba nasılsınız? Ben Diren. Efendim hep yaşarım bunu. Hayatım boyunca yaşadım yani bunu. Biraz öyle bir durumu vardı ama ona alıştım. Onun dışında bir problem yok. İsmimden şikayetçi değilim. Seviyorum ismimi.
Çok güzel.
Siz şiveyi en iyi kullanan oyunculardansınız bence. Yani birçok projenizdeki replikler de fenomen oluyor.
Öyle değil mi?
Yani evet, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Bu
O da müziğe çok ilgili, melodici o da.
aynen.
Seviyor melodiyi. Şeyde de güzel oluyor. Özellikle komedide çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Yani işin sırrı aslında o melodide.
Çok güzel oluyor.
Yani tabii ki o kelimelerin doğru işte K'nin işte dönüştüğü şey falan, hani oraya iyi bakmak lazım ama o melodiyi kulağınız alıyorsa o zaman orada çok lezzetli bir şey, yapay durmuyor, güzel bir şey sunabiliyorsunuz izleyiciye de.
Tabii. O zaman yapay durmuyor çünkü. Yani kelimeyi doğru telaffuz etsen bile melodiyi tutturamazsan sahte duruyor yani.
İşin sırrı biraz orada. Müzik kulağında yani.
Doğru.
Müzik kulağının iyi olmasıyla biraz alakalı bir şey yani.
Doğru telaffuz etsen bile. Tabii. Kulak kulak olacak yani.
11 yaşında kız babasısınız.
Evet, 11 yaşında kızım.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki var mı oyunculuk yeti ya da o ne yapmayı düşünüyor, ne okuyor?
O
Lisede.
ben şöyle düşünüyorum onda. Tabii çok erken olabilir tabii ama yazıyor, çiziyor, yönetiyor. Artık kendi mi oynar, başkası mı oynar?
Çok çok güzel yani, film sette birlikteydik yani, ailesiyle beraber Diren de oradaydı.
Evet, evet, evet.
Sev böyle çok özellikli bir kız yani. Kendiliğinden bir olgunluğu var bir kere. Yani bir çocuk, evet bir çocuk.
Evet, olgun var biraz.
Çocuk tatlılığı da var ama bir olgunluğu var, bir aklı başındalığı var. Ağzından çıkan laflar böyle bir seni etkiliyor.
Evet,
Ne güzel.
Yani
çok güzel denemeler yazıyor. O yüzden öyle söyledim yani. O denemeler yazıyor. Denemelerde de reji, bakıyorum reji yapıyor. Yani oraya reji, yazarken de onu yapıyor.
Tamam, geliyor.
O
Dolayısıyla ben de
<laughs>
yaştan belli ne olacağı.
o yüzden hani bizim sanki o tarafa doğru bir ilgisi alakası var. Ama ne olur bilmiyorum yani.
Sizi izliyor mu?
Okur yazar bir çocuk. Bence çok önemli. Okur yazar olursa çocuk o zaman kendiliğinden kendi kendine seçebiliyor. Yani sizin bir şeye yönlendirmenize gerek kalmıyor.
İndirmenize gerek yok.
evet.
Ve doğruyu o buluyor yani. Ben ne kadar etki edebilirim?
Doğru söylüyorsun.
Okur yazar olmak çok önemli. Allah'tan bizimki okur yazar. Kendiliğinden sevdiği için. Annesi de okur yazar. O da sevdiği için. Öyle gelen bir şey.
Ne güzel, harika.
Sizi izliyor mu?
İzliyor. İzletmiyorduk eskiden ama son Yalı Çapkını'yla beraber izliyor. Yalı Çapkın'ı da izliyor. İzliyor, seviyor, izliyor. Şimdi filme de galasında da izledi.
Kız babası olmak da güzel ama değil mi?
Harika. Yani çocuk sahibi olmak başka bir şey.
Tabii.
Harika, kız babası olmak çok güzel. Ben hep kötü polis ben olayım, iyi polis sen ol diyordum eşime. Sonra ben iyi polis oldum. O da çok kötü polis olmadı ama hani yani yok, ben hiçbir şey yapamıyorum yani, hiçbir şey diyemiyorum.
O kaçınılmaz.
Kalıyorum, kilitleniyorum yani. Ona bir şey diyemiyorum.
Peki maça götürüyor musunuz?
Vallahi Beşiktaş'ız biz ailece.
Biliyorum.
Basket maçına götürdüm. Daha futbol maçına gitmedik. Basket maçına götürdüm. Bana çok şey denk geliyor. Maç zamanı set çok denk geliyor.
Hmm.
Pek fırsat bulamıyorum ama yapacağım.
Yani götüreceğim. Çok çok hoşlanıyorum.
O baba kız maç aktivitesi hiç unutulmayan bir aktivite.
Evet, güzel.
Beni de babam götürmüştü. Ben küçüktüm. O böyle hafızamda yer etmiştir. Yani onu
Evet.
O baba kız baba oğul falan bizim de benim de oğlumla en büyük şeyimiz aktive.
Bence de.
O yüzden de o maç olayı çok farklı.
Evet.
Yani baba ve çocuk ve maç hikayesi çok farklı.
evet.
Şimdi gitmeyenler çok anlamaz ama ileriye dönük bir farklı bir etki bırakıyor diye düşünüyorum.
%100. Ben bu yaştayım.
Kesinlikle.
Babamla gittiğim ilk maç hala sana her şeyini anlatabilirim. Her karesini anlatabilirim.
Evet, evet, evet.
Çok güzeldi. Çok güzeldi hala.
Çocukların futbol sevgisi de oradan geliyor zaten. Yani babalarıyla o anı paylaşınca.
Tabii, tabii. Genelde babanın takımını tutarsın. İlk onunla tanışırsın ve onun tepkilerine göre sen de buna ne kadar tutku sahibi olman gerektiğini <laughs> öğrenirsin yani. Ondan sonra tabii sen onu geç edebilirsin yani. Bazıları deliriyor yani. Babası o kadar değil de kendi çok bu sefer manyak oluyor yani.
Evet, evet, evet. Boynuz kulağa geçiyor falan.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Ona gerek yok tabii. Ama bazen insan öyle oluyor. Takım tutmak öyle bir şey oluyor yani insan.